Sizlerle Barbie'nin kodlarını göstermeye başlayalım. İlk çantadan başlıyoruz. 134 720 700 726 919 919 19. Evet, çantamız geldi şu arkadaşlar. Çantamız çok güzel şu an. Saç. 128 128 8 784 784 205 205 71. Aa, saç çok tatlı arkadaşlar. Saça bayıldım. Tamam. Alt. Şimdi paltona geldik yani kısaca. 511 511 6 6000 304 341 341 2. Çok tatlı arkadaşlar. Çok da beğendim. Şu üstü yapar şimdi. Kolye. 721 721 614 614 894 800 894 1. Arkadaşlar kolye geldi, çok tatlı. Bakın şu arkadaşlar, kalpli olan bak. Kalpleri de. Çok güzel. Şimdi küpe 464 464 160 169 169 379 379 9. <gasps> Küpeler mükemmel. Küpeleri çok beğendim. Harika. Bu ne? Bu neydi ya? Şunu unuttum. 139 139 650 650 473 473 51.
Bakın geldi. Geldiniz. Çok da güzel. İşte fena değil arkadaşlar. Öyle. Şimdi yüze gelelim ya da kulaklık. O mükemmel şimdi arkadaşlar. Şimdi mükemmel yapacağım. 535 535 765 765 235 235 4. Bakın şu arkadaşlar. Çok güzel. Kulaklık da geldi. Kolye. Kolye lazım acaba ya? Ben kolye almayacağım arkadaşlar. Kolye istiyorsanız kodunu yazabilirim. Ya da kolye alayım ya. 600 620 böyle 625 5 870 878 400 402. Taş da çok güzel. Tamam. Evet, şimdi 100. 100 çok güzel olacak şimdi. 123 123 123 611 611 500 520 520. Bir tane daha 2 var, bir de 3 var. Oo, bayağı. Şu ne alttaki? Kolye de vereyim isterseniz. O kolyenin kolunu da vereyim size. 874 874 874. Ha 4 değilmiş. 800 871'miş. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. 479 479 300 330 332. Arkadaşlar kolye şu. Şu arkadaşlar şu. Şu alttaki arkadaşlar ben çok gösteremiyorum. Çünkü kafam şey. Ama ben onu çıkaracağım ya. Çok iyi değil arkadaşlar yani. Ben olsam takmazdım yani. Ama siz takmak istiyorsanız takabilirsiniz. Evet. Şimdi neredeyiz? Şimdi en altta 859 859 564 564 919 919 6.
Koybol, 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 koybo. Arkadaşlar zor söyleniyor. Şapka geldi işte. Söyleyemiyorum. Çok zor oluyor. Bence ben böyle çok beğendim. Yani siz de beğendiyseniz şapkayı çıkarabilirsiniz böyle. Ama ben şapkayı çıkarmak isterim yani. Ben olsaydım öyle yapardım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Başka videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.